Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi yine Sinan Engin'le beraber gündemi konuşmaya devam edeceğiz ama bu seferki gündem yoğunluğumuz milli takım. Ama öncesinde Sinan abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, teşekkür ederim. Kerem Aktürkoğlu ne yaptı öyle?
Kerem Aktürkoğlu dün akşam hat-trick yaptı. Yani belki de kariyerinin en önemli gecesini yaşadı diyebiliriz. Bir milli takım maçında üç tane gol atmak büyük iş.
dört attı, üç sayıldı.
Evet, evet sayılmayan da var, offside falan aslında. Dün Kerem askerden gelmiş falan gibiydi yani. Acayipti. Müthiş oynadı. Ama tabii takım olarak çok iyi oynadık. Oyuna baktığın zaman en azından Montella bir tane oraya bir santrafor koymayı düşündü. Bu zamana kadar bakıyorsun yani beş beş sıfır oynuyorsun yani beş beş sıfır oynuyordun yani. Böyle bir takımdı yani veya dört beş sıfır falan veya dört altı sıfır falan böyle bir santraforsuz falan oynatan bir Montella vardı en sonunda. Evet, o da doğru yolu buldu. Futbolun bir gol oyunu olduğunu ve bu golleri de genelde santraforlar atar veya santraforlar attırırlar.
Montella turnuva zamanında hatırlarsın ki abi santraforsuz çıkmıştı. Üçlü savunmayla çıkmıştı. Şimdi mesela dörtlü savunmayla çıktı.
Evet.
E, Galler maçında santraforsuzdu. Bu karşılaşmada ise e, bir santrafor kullandı. Hep farklı formasyonlar deniyor. E, bir şekilde de başarıya ulaşıyor. E, Montella gerçekten milli takımımızın antrenörü oldu mu artık?
Zaten Montella'nın elinde iyi bir futbolcu topluluğu var. Çok yetenekli bir futbolcu topluluğu var. Ama bu futbolcuların ayağına prangayı vurursan, bunları kısıtlarsan bu futbolcular oynayamaz. Şimdi bakıyorsun Montella'ya, Avrupa Şampiyonası'nda bir tane santraforla oynamadı. Bir tane yani santrafor esas menşeili oynamadı. Bakıyorsun bir tane sol ayaklı sol bekle oynamadı. Ferdi ile oynadı baktın. Bugün Ferdi sakatlanmasa Eren Elmalı olmayacaktı. Eren Elmalı evet seksen milyon Türkiye'de sol ayaklı, yani sol ayaklı bir sol bek yok mu ya Türkiye'de? Vardır. İşte dün akşam gördük. Çok da iyi oynadı Eren Elmalı. Onun için Montella bazı şeylerden artık kurtulması lazım. Klişeleşmiş bazı şeyleri onlar böyle at gözlüğünü çıkarması lazım. Dün akşam baktım mı Montella doğru işler yaptı. Neden doğru işler yaptı? Çünkü futbolcuları bıraktı yeteneklerini, sergilemelerini. Çünkü hücum oynadık dün. Hatırla Galler maçını. yetmiş beşe yirmi beş top yüzdesiyle oynadık. Yani rakip yetmiş beşti. Olabilir mi o rakibin senden yetmiş beş olabilir mi? Ama dün biz baskılı oynadık, tek kale oynadık. Çünkü niye? Bir santrafor vardı Umut. Umut çok büyük oyuncu olmayabilir. Ama bir santrafor özellikleri var ve orada duruyor. O duran santrafor sağa depar atar, sola depar atar, stoperleri meşgul eder, yanları rahat eder. Ve dün akşam öyle oldu. Kerem Aktürkoğlu'nun dün çok rahat olmasının en büyük sebebi orada Umut Nayir'in olmasıydı. Ondan dolayı Umut Nayır Diyoruz bir santrafor koy diye. Yani için Montella at gözlüğünü dün akşam çıkardı. Normal bir antrenör oldu artık.
Santrafor konusuna değinmişken Umut olmasa bile Enes Ünal, Mustafa Hekimoğlu, Bertu ihtimali çok fazla da o bölgede oynayabilecek ismimiz var.
Aynen. Şimdi sevgili Montella dün akşam güzel bir kadro kurmuş. İrfan Canlı falan. Dün oyunu gördün. İrfan, Arda, Hakan nasıl pas oyunu oynuyor yapıyorlar. Müthiş bir oyun zevki vardı dün akşam. Çocuklar da zevk aldılar. Eskiden öyle değildi. Sağ tarafta şey oynuyordu, Barış'la oynuyordu. Atıyordum Barış'a, Barış kaleye gitsin. İşte orta yapsın veya girsin vursun. Böyle bir oyun oynuyorduk. Hayır, dün pas oyunu yaptık. Top oyun, oyun seyrettik dün. Arda alıyor topu, bir oradan oraya, oradan oraya bir organizasyon yapıyor. Oyun organizasyonu vardı milli takımımızda. Onun için dün akşam milli takımımız evet sınıfı geçti. Oynadığı oyunla sınıfı geçti. Çok pozisyonları vardı milli takımımızın. İzlanda takımını hafife almayın. İzlanda takımı biz çok iyi oynadık diye böyle bir şey yapamadı.
Fizik gücü yüksek bir takım.
Tabii canım, bizden daha iyiler fizik olarak. Ama biz yetenekliyiz. Biz yetenek. Şimdi Montella. Yapacağın tek şey var. Bu kadronun üzerinde ısrar edeceksin. Kendine bir on bir on iki belirleyeceksin ve bu kadroda ısrar edeceksin. Arka arkaya artık diyeceğiz ki yani milli takımımızın stoperi bu, sağ tarafı bu, orta sahada bu oynar, santrafor attı, hücum attı budur. Yani artık yani milli takımımızın on biri belli olsun, yavaş yavaş şekillensin. Çünkü genç bir kadro var ve bu kadro seni uzun yıllar götürsün. Elini şanslısın. Şanslısın, şahane bir, yetenekli bir Montella'nın elinde bir futbolcu topluluğu var ve bu futbolcu topluluğu hepsi Avrupa'da iyi takımlarda oynuyor ve dolayısıyla bireysel yetenekleri hepsinin de çok iyi. Bir tane kötü futbolcu yok. Orkun diyorsun ayrı iyi bir futbolcu. İsmail Yüksek diyorsun çok iyi futbolcu. Kerem diyorsun uçurtma gibi gidiyor. Aynı dün akşam Barış Alper aramadık. Barış Alper gibi bir üst düzey oyuncuyu dün akşam aramadı milli takımımız. Düşünebiliyor musun? Yani onun için yani milli takımımızda on bir on ikisi belli olacak. O girecek, o çıkacak, o çıkacak, sakatlık bilmem ne form durumuna göre ayarlayacak. Ama bunda ısrar edeceksin Montella.
Kadro istikrarı dediğin gibi önemli ki bir ay sonra yine bir milli ara olacak. İki ay sonra yine bir milli ara olacak.
Aynen öyle.
Özellikle kadro istikrarı bu dönemde bizi yukarıya çekebilir. Grubumuzda Galler, Karadağ, İzlanda var ve biz varız. Toplamda dört takım. Buradan birinci olarak çıkar mıyız?
Ya bizim ya bizim normalde bu gruptan birinci çıkmamız lazım. Hepsini yenerek çıkmamız lazım. Ya normalde.
A klasmana geçmemiz lazım.
Tabii ki canım, yani grup birincisi olarak çıkmamız lazım. Çünkü biz bunların hepsinden iyi takımız. İyi bir futbolcu topluluğumuz var. Yani dün işte gördün. Dün tabii ekstra bir Kerem Aktürkoğlu ve Arda Güler gecesiydi. Yani birisi asist yapıyor, öteki işi bitiriyor. Kerem Aktürkoğlu, Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu'nu çok ararsınız. Bakın ben size söyleyeyim sevgili Galatasaray transferi Kim yönetiyorsa, kimler yapıyorsa Galatasaray'da bir ha neden ayrıldı bilmiyoruz. Kerem Aktürk'ün, Aktürkoğlu'nun takım içinde bir takım çekişmelerim var. Kerem Aktürkoğlu takım içinde sevilmiyor mu? Kendime gitmek istedi, onu bilemem. Ama Jelert'e on bir milyon veren zihniyet Kerem Aktürkoğlu'nu on iki milyon euroya satmaz. on iki milyon euro Kerem Aktürkoğlu düzeyinde bir futbolcu satılmaz. Ne olursa olsun Kerem Aktürkoğlu monte edilir bu takımda, oynatılırdı. İster takımda sevilmesin, ister geçimsiz olsun fark etmez. Çünkü Galatasaray'ın Kerem Aktürkoğlu'na ihtiyacı var ve bunu göreceğiz. Yani Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'nu çok arar. Ha, Kerem Aktürkoğlu'nu yirmi beşe satıyor musun? O zaman fiyonklayalım, paketleyelim, hep beraber verelim. Ama yirmi beş değil. Bek almışsın on bire, menajeri bilmem nesi bilmem nesi on üç on beş olur o. Kerem'i veriyorsun on ikiye. Onun için burada bir Galatasaray'ın bir transfer tezatlılığı var. Ha, dönelim öteki tarafa. Bir Osimhen transferi var. Müthiş bir transfer. Osimhen'in transfer hikayesini şöyle anlatayım size. Şimdi Osimhen'i Suudi Arabistan'a gitmesi için Napoli'liler ısrar ediyorlar. Osimhen'i. Osimhen de Suudi Arabistan'a gitmeyeceğini söylüyor ve İtalya'da kalıyor. Avrupa'da da transfer bittiği için Avrupa'da transfer bittiği için evet Galatasaraylı yöneticiler akıllılık yapıyorlar ve Osimhen'i işini bitiriyorlar. Yani Osimhen büyük bir futbolcu, çok yetenekli bir futbolcu. Evet problemli, sıkıntılı bir çocuk ama yani Avrupa'ya niye gidemedi derken bundan dolayı Avrupa'ya gidemedi. Avrupa'da transfer bitti çünkü. Suudi Arabistan'a gitmek istemedi ve Galatasaray'ı aldı. Şimdi Osimhen, Icardi, Batshuayi. Şimdi Icardi'yi kenara koyalım. Icardi istirahatte, tatilde. Icardi en az nereden baksan iki ay. Yanına da bonusunu koyalım. üç ay diyelim. Yani Adele sakatlığı tekrar nüksedebildi falan filan. Ben Icardi'den Galatasaray'ın çok bir verim alacağını falan düşünmüyorum. Icardi'nin de bu sezon on tane falan gol atabileceğini falan tahmin etmiyorum. Biraz uzağa gidiyorum. on da atacağını düşünmüyorum. Şimdi Galatasaray'ın en disiplinli başroldeki santraforu şu an Batshuayi. Görüntü o. Şimdi Okan Buruk ne yapacak? Okan Buruk Batshuayi Osimhen ya ikilisiyle başlayacak ya da Batshuayi ile başlayacak. Sonra Osimhen hamlesini yapacak. Sonra oyun çift santrafora dönecek. Kanatlara. Ha, Galatasaray'ın kanatlarında kim oynayacak? Bir tarafta Barış Alper muhtemelen, bir tarafta da Kerem Demirbay gibi duruyor.
Jakobs ihtimali de var abi. Jakobs'u.
Jakobs ya olabilir ama Kerem Demirbay gibi, çünkü Kerem'e yer açmak için veya Gabriel Sara'ya yer açmak için gibi. Ama şimdi Galatasaray'da zenginlik var. Şimdi Galatasaray iyi bir kadrosu var. Galatasaray'ın çok iyi bir kadrosu var. Zaten Galatasaray Sevgili Galatasaraylılar, zaten sevgili Okan Buruk bu sene Icardi'den bir şey alamayacağını bildiği için Osimhen'i aldı. Yani bu sene ben diyordum ya Icardi'ye, bu Icardi'yi Wanda Nara'yla barıştırın kardeşim diye. Güldünüz, işte gerçeği oldu. Bugün Icardi Arjantin'de çocuklarının ve Wanda Nara'nın yanına gitti. Antrenman mı yapıyor? Hayır. Ne yapıyor? Orada takılıyor kafasına göre. Onun için buradaki dediğim gibi Okan Buruk Osimhen hamlesiyle bir anda Icardi'yi kenara bıraktı. Osimhen hamlesi Icardi'yi kenara bırakmıştır. Çünkü Galatasaray bu sene Icardi'den verim alamaz. on golü de geçemez. Göreceksiniz. Geçemez.
Kafası Galatasaray'da, İstanbul'da değil diyorsun o zaman.
Bence kafası Galatasaray'da, İstanbul'da değil, kafası Wanda Nara ve çocuklarında. O çocuk duygusal bir çocuk. Evet, iyi futbolcu. Galatasaray'a çok büyük emekleri var. Ama Okan Buruk'u tebrik ediyorum. Osimhen hamlesiyle Icardi'yi bir anda kenara bırakmıştır.
Osimhen mi oynar, Batshuayi mi oynar? Icardi'yi denklem dışına bıraktığımızda hem sakatlık olur hem performans olur.
Şimdi duruma bakacağız. Göreceğiz. Vaziyet edeceğiz. Ve Osimhen'in bir performansını göreceğiz. Bak, Osimhen'in bir performansını önce göreceğiz. Ben Osimhen'in çok büyük oyuncu olduğunu biliyorum. Düşünüyorum. Dünyanın sayılı santraforlarından birisi ama kafayla problemi var. Yani zaten bu iyi futbolcularda hep böyle bu kafa problemi var. Ama iyi futbolcu. Şimdi eğer Galatasaray Fenerbahçe derbisini kaybederse, eğer farklı kaybederse Galatasaray yönetimin ve Okan Buruk'un işi zor. Galatasaray bilet yolsuzluğu bir anda üst havaya çıkacak. Okan Buruk tekrar yine tartışılmaya başlayacak. Ya böyle bir camia olabilir mi ya? İki sene seni arka arkaya şampiyon yapmış bir teknik direktörü hala ligin üçüncü haftasında, dördüncü haftasında tartışıyorsunuz arkadaşlar ya. Ya siz ne müşkül pesent insanlarsınız ya. Bir acele etmeyin ya, Okan Buruk'a biraz sahip çıkın ya. Acele etmeyin ama yine söylüyorum. Mourinho'nun Fenerbahçe'si Galatasaray'ı Kadıköy'de farklı yenerse Galatasaray ligde işi çok zor. Galatasaray'dan o zaman ya üçüncü olur ya dördüncü olur. Bak derbiyi kaybederse iddia ediyorum. Onu, aa, Galatasaray derbiyi kaybeder mi? Hayır. O da ayrı bir şey. Galatasaray derbi takımı. Galatasaray Avrupa takımı. Allah var. Galatasaray'ın futbolcuları çok üst düzey. Ama çok sert, kıran kırana bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi, Mourinho Okan Buruk derbisi bizi bekliyor.
Derbiye çok var aslında, on iki on üç gün bir futbol için uzun bir süre ama aklında bir skor var mı? Ben yine önümüzdeki hafta sana sorarım bu soruyu ama skor tabii.
Skor yok da ama ben derbiyi Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Bir şekilde tek farklı da olsa.
Ben Fenerbahçe'nin ya derbiyi kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe neden kazanacak? Fenerbahçe çok disiplinli bir takım oldu. Mourinho disiplini ve çok geniş, derin bir kadrosu oldu.
İki tane on bir aynı düzeyde kurabilirsin. Savunma hattını da aynı şekilde, orta sahayı da, hücumu da. Ama Galatasaray'da iki tane savunma hattı kuramazsın. Orta sahasında aynı. Ama Fenerbahçe'de aynı zamanda hem rekabet var hem de çok disiplinli bir kadro var. Disiplinli, otoriter bir kadro var. Ama Galatasaray öyle değil. Şimdi Osimhen kapalı kutu. Ne yapacak bilemiyoruz. Gabriel Sara tartışıyoruz. Şimdi neydi o çocuk bir tane daha alınan? Yakup sol. Bilmiyoruz ne oynayacak, ne yapacak diye. Onun için yani Galatasaray'da biraz şeylik var. Yani hafif bir otorite boşluğu varmış gibi duruyor Galatasaray'da. Onun için ben ama Fenerbahçe istim üzerinde Mourinho gibi bir adam var. Orada sistemi kurmuş. Şu an benim zaten yani çok disiplinli dememin sebebi Mourinho disiplini olarak görüyorum.
Hem milli takımı hem de Galatasaray'ı konuştuk abi. Burada noktalayalım ve Beşiktaş Trabzonspor maçına geçiş yapalım.
Aynen.
Trabzonspor Beşiktaş mücadelesi oldukça çekişmeli ve keyifli geçecek gibi duruyor. Şenol Güneş'in de ilk resmi mücadelesi. Dolu dizgin giden de bir Beşiktaş var. Nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor?
Çok iyi bir karşılaşma bizi bekliyor. Şenol Güneş Trabzon'u çok değişik bir Trabzon olacak diye düşünüyorum. Çünkü Şenol Güneş çok iyi teknik direktör ve son dönem Trabzonspor iyi transferler yaptı. Yani Abdullah Avcı dönemindeki Trabzonspor yok. Şu an Şenol Güneş dönemindeki Trabzonspor'a üç dört tane daha farklı oyuncu katıldı ve farklı bir on bir göreceğiz. Yani Şenol Güneş'in. Dolayısıyla ben Trabzon-Beşiktaş maçının çok sert, çok çekişmeli geçeceğini düşünüyorum. Ben Trabzon'un, evet Beşiktaş çok formda, istim üzerinde yıldızları var. Ama ben Trabzonspor'un Beşiktaş'a çok kolay teslim olacağını düşünmüyorum.
Belki de bir çelme takar.
Yani bir Şenol Güneş aynı şekilde bir disiplini, Şenol Güneş bir iyi bir taktik hocasıdır. Ona göre takımını oynatacaktır. Beşiktaş'a göre önlemlerini alacaktır. Ama üç ihtimalli diyebileceğimiz her sonucun mümkün olacağı bir maç. Trabzon yenerse sürpriz olmaz. Beşiktaş yenerse zaten sürpriz olmaz. Onun için çok sert üst düzey maç. Trabzon lige şampiyonluk parolasıyla devam edecekse bu maçı almalı. Eğer ben şampiyon olmayı evet hedefliyorum, benim hedefimde bu sene şampiyonluk var diyorsa Trabzonspor Beşiktaş'ı yenmek zorunda. Çünkü artık derbiler çok önemli. Zaten şunu söylüyorum. Derbileri kazanan şampiyon olur. Anadolu takımlarına takılmak çok zor. Bak derbileri kazanan rakiplerinin daha avantajlı oluyor, üstüne geçiyor. Onun için Bu sene hep derbi mücadeleleri çok kritik olacak. Derbilerin senesi olacak diyebiliriz.
Beşiktaş'ın da şöyle bir dezavantajı söz konusu. Trabzonspor son altı resmi maçında bir gol attı. Oturup analiz ettiğinde bir sonuç çıkartabilirsin ama şimdi Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'u bir kenara bırakılacak ve Şenol Güneş'in Trabzonspor'u olacak. Şimdi Van Bronckhorst ve oyuncu grubu da bir zorlukla karşı karşıya kalacak. Çünkü bir bilinmeyen var.
Aynen öyle. Şu an Trabzonspor kapalı kutu bilinmiyor. Yapılan transferler dediğim gibi aynı şekilde Trabzonspor e, çok e, enteresan bir Trabzonspor seyredebiliriz bak Beşiktaş maçında. Onun için Trabzonspor bir tane daha oyuncu almaya çalışıyor. Şimdi Galatasaray bildiğim kadarıyla bana Dursun Özbek'in o zaman söylediği Osimhen'den sonra iki tane daha oyuncu alacak Galatasaray'ın. Galatasaray'ın bu cuma gününe kadar bu cuma gününe kadar iki transfer daha yapacağını ben duydum. Söylendi. Ha gerçekleşir, gerçekleşir bilemem. Beşiktaş'ın transferi kapattığını düşünüyorum. Yani ha, son anda bir şey olabilir mi bilmiyorum. Fenerbahçe transferi kapattı Kostic'le. Müthiş bir sol ayaklı futbolcu aldı. iki üç sene müthi- önce müthiş bir oyuncuydu. Son dönemlerde iyi değil ama müthiş bir sol ayak aldı.
Onu da Fenerbahçe bölümünde konuşacağız.
Aynen.
Detaylı bir şekilde dillendireceğiz. E, derbiyi, bu önemli karşılaşmayı da bir kenara koyduğumuzda Beşiktaş özelinde birkaç konu daha var abi. Onu da seninle konuşalım istiyorum.
Evet.
Amartey'in gitmesini istiyor Van Bronckhorst. Amartey için de Suudi Arabistan'dan teklif geldi.
Aynen.
Ayrıca yine Türkiye'den Eyüpspor'dan teklif geldi ama arka kapıdan kaçtığı ve bu teklifleri reddettiği söyleniyor.
Doğru.
Doğru mu?
Arda Turan'la konuştum. Amartey'i alıyoruz abi dedi. Abi bu Amartey ne sahtekar bir adamsın sen ya. Ulan anlaşıyorsun yöneticilerle. Anlaşıyorsun. Antrenmandan sonra seni imzaya bekliyor. Ümraniye'de arka kapıdan kaçıyorsun Amartey. Sen neye hizmet ediyorsun? Böyle bir şey olabilir mi ya? Utanmıyor musun sen? Yani paranı da veriyorlar. Gidip başka takımda oynuyorsun. Oynayamayacağın takımda ne işin var senin Amartey? Sonra o Çemberli. Zaten bunlar Beşiktaş'ın yediği transfer kazıkları. Ya bir Çemberli denilen bir oyuncu kendi imkanlarına İstanbul'a geliyor. Ve bu oyuncuya, bu oyuncuya imza parası verildi ya. Bak bu oyuncuya imza parası verildi ya. Bugün de Çemberli gitmiyor. Gider mi bu rakamları? Bütün parasını istiyor. Böyle şey olabilir mi? Yazık değil mi Beşiktaş kulübüne? Yazık. Onun için ya ama ben Emre Amartey'den Cuma'ya kadar Beşiktaş'ın kurtulacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Çemberli'den de kurtulacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Yani bunları bir yolunu bulacak, Beşiktaş yollayacaktır. Bunları yollayacaktır.
Bir şekilde o yabancı kontenjanı da açması gerekiyor.
Aynen öyle.
Aboubakar da beklenmedik bir şekilde Hatayspor'a gitti. Açıkçası ben şaşırdım. Ne yapar şimdi Hatayspor'da sence?
Şimdi Rıza Çalımbay Evet ama Aboubakar Mersin'de yaşayacakmış. Mersin'den idmanlara gidecek, gelecekmiş. Benim ama Aboubakar'dan çok umudum yok. Yani inşallah yanılırım. Aboubakar'dan çok umudum yok. Aboubakar Beşiktaş'ın çok emekleri oldu ama işin artık ticaretine girmiş Aboubakar. İşin ticaretine girmiş Aboubakar. Yani bir adam eğer en son milli takımında oynuyor, gol atıyor ve bunu Beşiktaş veriyor ve bu adam Hatay'a gidiyor. Hatay'a, Hatay'a küçümsediğinden değil. Bu adam başka yere de gider. Avrupa'ya da gider. Demek ki Aboubakar top oynamayı düşünmüyor. Not. Çok üzülerek söylüyorum. Hatay Sporlar Aboubakar konusunda dikkat edin. Rıza Çalımbay tecrübelidir. Aboubakar'ı nasıl motive edersiniz bilmiyorum. Aboubakar konusunda yani atar, kafadan böyle atar bir göz boyar. Ondan sonra Aboubakar'ı belki bulamayız.
Beşiktaş gündemini de bu şekilde kapatalım ve Fenerbahçe'ye geçiş yapalım.
Evet.
Fenerbahçe'de de çok yoğun bir gündem yok abi. Zaten milli aradayız biliyorsun ki ama önemli de bir transfer gelişmesi yaşandı.
Aynen.
Filip Kostic Fenerbahçe kadrosu.
Abramat arka arkaya.
Evet, Amrabat'tan sonra da Filip Kostic transferi gerçekleşti. Geçen hafta Amrabat'ı seninle beraber konuşmuştuk. Bu hafta da Kostic konuşalım istiyorum. Transfer açıklamasını Fenerbahçe yaparken bir Galatasaray'a da çarpıtma da yaptı.
Evet, transfer çalımı.
Çok net.
Aldığım duyum Kostic transfer çalımıdır. Benim aldığım duyum.
Galatasaray Transfer Komitesi o zaman yine bir hata mı yaptı? Amrabat transferi.
Yani hata değil de, ya hata değil, daha erken davrandılar aradaki görüşmelerde ama benim aldığım duyum bir transfer çalımıdır.
O zaman Fener, Fenerbahçe'nin transfer açıklaması doğru bir açıklama.
Kostic. Doğru bir açıklama yaptı Fenerbahçe. Fenerbahçe iyi takım kurdu. Fenerbahçe disiplinli takım kurdu. Fenerbahçe transferi kapattı. Fenerbahçe bu sene ne yapayım, ne edeyim, yer yarılsın, dünya yansın, şampiyon olayım. Başka hiçbir düşüncesi yok Fenerbahçe. Hiçbir düşüncesi yok. Fenerbahçe tamamıyla şampiyonluktan başka hiçbir şey düşünmüyor. Çünkü Fer'den de çok güzel para geldi. Bütçeyi de düzeltti. İstediği gibi oynuyor Fenerbahçe artık. Rahat oynuyor. Rahat oynuyor. Rahat transferde de rahat oynuyor. Onun için ben Fenerbahçe'nin hep söylüyorum. Üzülerek söylüyorum bir Beşiktaşlı olarak. Ama benim şampiyonluk adayım Mourinho'nun disiplininden dolayı, disipline bir takım kurduğu için bir numara adayı Fenerbahçe'dir. Hele Galatasaray derbisini kazanırsa aman aman Serhat durduramazsın Fenerbahçe'yi. Eğer Galatasaray derbisini falan, hele bir farklı marklı falan, ha farklı kazanmak çok zor. Bu derbidir. O zaman konuşacağız. Ama eğer Galatasaray derbisini falan kazanırsa acayip havaya girer. Galatasaray'da sendeler. Ama Galatasaray diyorum iki tane oyuncu alacak. Cuma'ya kadar alması lazım. Söylenen o.
Ya zaten Kostic transferini de tamamlayamayınca kulübün üstünde de bir baskı var.
Şimdi saldırıyorlar her yere.
Muhtemelen muhtemelen çok hareketli bir dönem.
Ama bütün Galatasaray elini, kolunu, her şeyini Osimhen'e bağladı.
Her şey Osimhen. Yani Icardi'yi acaba unutturacak mı Osimhen?
Öyle bir kalitesi var.
Var ama bekliyoruz. Oynamadan olmaz. Önce oynayacaksın.
Realite.
Kariyer oynamaz. Ayaklar oynar. Önce göreceğiz.
Realitede bakalım karşılığı ne olacak, onu da hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe bu hafta sonu Kasımpaşa'ya gidecek. Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'ya da hep şansı tutar abi. Bir üç puan yazar mı oraya da?
Farklı kazanır. Alanya'da da söylemiştim aynı şekilde. Galatasaray, şey, Fenerbahçe Kasımpaşa maçını farklı kazanır.
O zaman derbi öncesi de bir moral yakalamış e, olabilir diyelim.
Moral olur. Aynen.
Fenerbahçe adına da çok fazla gündem yok. Zaten önümüzdeki hafta çok daha çeşitli bir gündemimiz olacak ve onu da konuşacağız.
Aynen, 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 aynen.
Eklemek istediğim bir şey var mı abi bölümün sonunda?
Yok, eklemek istediğim bir şey yok. Ya hepsini söyledik. Transferleri verdik. Hepsini verdik.
Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum. Bu haftalık bizden bu kadar diyelim. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.